Şey Hoca da bir gelmedi ya. Beni bir starda diye. Herkes kayı başında uyuyor. Ne neye bakıyorsun oğlum sen? 380. Nasıl? <laughs> Çok sıkıldım ya. Didi, hey efendim Foxy? Dayım Ankara'da yaşar. Denizin kenar. Ödeştik. Yanlış mı oldu oğlum? Bana mı vurdun? Senin kafanız... <laughs> Kim yaptı? Bu yaptı. Ya Allah! Hadi geli lelan! Sawasicaz wuu! Hadi! Hei! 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 zaman!

Allah'a çok pis seni. Al lan bunu. Al lan seni. Seni kapat. Al bunu eşek. Al bunu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Seni var ya gerçek. Dikkat! Gel ya bana ya! Şekil yapıyor. Sıra sıra! şimdi... Şimdi işin bitti senin lan! Karadeniz vuruşu! Eşek herif seni! Aa! Kalkma lan! Ne oluyor evet çocuk? Selamünaleyküm hocam. Ne?